Şeyimiz var mı şu anda?
Valla bir muasır medeniyet seviyesine çıkma çabamız var.
Ne demek? Yani muasır medeniyet ne demek?
Ee,
Gelişmiş milletler. Neye göre gelişmiş millet? Ne? Ne yapacağız? Yani tamam çıktım. Para da gel- tamam kazandım. Bugün Amerika'yım. Param da var, teknolojim de var, arabam da var. Tamam. Bitti mi? Tamam, mevzu bu değil ki. Mevzu bu değil. Mevzu toplumu geleceğe taşıyabilmektir. Toplumu geleceğe maddiyatla taşıyamazsın ki. Mefkurelerle, kızıl elmalarla, maneviyatla taşıyabilirsin. Kızıl elması olmayan, davası olmayan toplumlardan bak. Amerika'nın kızıl elması davası var. Liberalizm diyor. Kapitalizm diyor. Rusya'nın kızıl elması var ya. Bugün bile var.
evet.
Suriye'ye iniyor, Libya'ya iniyor, Kafkaslara iniyor.
Bizim de yok diyemeyiz ya. Ertuğrul Akar bizim de var.
Ne var?
Yok değil ki yani. Niye öyle? E...
Tamam ne var kardeşim, ne var? Tamam söyle. Bak sana söylüyorum.
Abi yani şimdi açık açık söylenilir mi yani?
Abi bir dakika ya, tartışıyoruz. Abi bir dakika.
Kızıl elma koddur işte kızıl elma.
Hayır.
Yani
Ya şimdi sen sokakta birini çevir. De ki kardeşim kızıl elma nedir? Nedir? Cevap veremez. Cevabını veren nasıl ulaşılacağını bilemez. Nasıl ulaşacağını bilen o yola nasıl başlayacağını, nasıl gireceğini bilemez. E ne anladım ben bu işten? Ya bugün bak, bugün İsrailli Yahudili öğrenciler ilkokulda başlıyorlar bu mefkurelerine. Hedefi var mıdır? Kızıl elması var mıdır Yahudinin? Biliyor musun? Bir Müslüman olarak. E ben biliyorum bir Müslüman olarak. Biliyorum değil mi? Rusların var mı biliyor musun?
var.
Biliyorsun değil mi?
Hepsini biliyoruz yani.
Herkes, Amerika'yı da biliyorsun. Doğru mu? Herkes evet. Biliyor. Senin ne var abi söyle? Kızıl elma. <laughs>
Amasya mı, şey mi falan diye, Isparta mı?
Abi o durumdayız. Ama o durumdayız.
Maalesef.
O durumdayız. Gülüyoruz ama alınacak halimize gülüyoruz. Nedir senin hedefin ne kardeşim? Türk devleti olarak senin hedefin ne? Benim ilkokula başlayacak olan oğluma bir şey anlatmam lazım. Onu yirmi yaşına hazırlamam lazım. Ne anlatmamı istiyorsunuz? Bir şey söyleyin ya bana. Deyin ki Türk devletinin hedefi bu. Rusların hedefi var, Yahudilerin hedefi var, Hristiyanların hedefi var, var oğlu var, Protestan. Benim hedefim ne abi?
En azından bir misak-ı milli deyip bunu ha, yok hayır bunu bari dillendirmemiz lazım yani en kötü diyorum.
O misak-ı milli de yanlış ama.
En kötü.
Nedir misak-ı milli, ne, neresi? Değerlendir bakalım. Ulan misak-ı milliyi anlatıyorsun. Adam yanlış haritayla getiriyor sana, diyor sen Atatürk düşmanısın, konuşamazsın. Hayda. Allah'ın kelamından bahsediyorsun. Adam Kur'an'a hakaret ediyor, küfür ediyor, Allah'a küfür ediyor. O seçilmiş düzgün adam oluyor, alkışlanıyor. Sen kötü adam oluyorsun. Peki inanç üzerinden bir mefkurem yok. Devlet üzerinden bir mefkurem yok. Maneviyat üzerinden nereye gidiyoruz? Bizim toplumumuz nereye gidiyor abi? Tamam, biz terörle mücadele ediyoruz. Tamam ediyoruz. Hepsini de temizledik diyelim. Sonra abi sonra senin hedefin kaybettiğin yerleri geri alıp tekrardan büyümek midir? Yoksa tamam ben terörü temizledim, güzel, e vatandaşımın da cebi tamam para görüyor. E sonra abi
Onlar ermiş muradına biz çıkalım kerevetine değil tabii yani.
ama gen, gençlerine bakacaksın.